Bizim tarlada dokuz kabak olur.
Dokuz kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Üç kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Sekiz kabak olur.
Sekiz kabak olmaz.
Ben oynayayım ben sekiz.
Ektim biçtim bizim tarlada dokuz kabak olur.
Bir dakika olayım.
Olmaz yaptı.
Ektim biçtim bizim tarlada beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Altı kabak olur. Altı kabak olmaz. Ya kaç kabak olur?
Üç kabak olmaz. Beş kabak olur.
Kaç kabak olur? Beş kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Altı kabak olur. Altı kabak olmaz. Ya kaç kabak olur?
Yedi kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz. Boğazında kaldı. Vur çıksın vur çıksın. Boğazında kaldı.
Çekme lan.
Ulan ulan.
Sen, sen niye benim yanıma oturuyorsun?
Ektim biçtim bizim tarlada bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Beş kabak olmaz. Altı kabak olur.
Altı kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Altı kabak olur.
Altı kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Üç kabak olur. Üç kabak olmaz. Kaç kabak olur? Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Yedi kabak olur.
Yedi kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Üç kabak olmaz.
Üç kabak olur. Ya kaç kabak olur?
İki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Dört kabak olur. Dört kabak olmaz. Ya kaç kabak? Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Altı kabak olur. Altı kabak olmaz. Ya kaç kabak olur? Beş kabak olur. Beş kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Altı kabak olur. Altı kabak olmaz. Kaç kabak olur? Üç kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Oo olmaz o korktu orada. O korktu.
Olsun
O korktu.
Yok Niye bağırıyorsun oğlum?
Şimdi sen direkt saldırıyordun ama ben dayak dayağı hak ettim onun için. Abi bitti adam baştan artık. Ben sana oynamayacağım daha.
Ektim biçtim bizim tarlada iki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Beş kabak olur. Ya kaç kabak olur?
Beş kabak olmaz. İki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Altı kabak olur.
Altı kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur? Üç kabak.
Vallahi ben anlamadım. Bak bilmiyorum ben anlamadım.
Ama bu çok yavaş söylüyorsun.
Ben yalan söylüyorum ben anlamadım.